Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mantarlı et yemeği yapacağız. Biz bunu her zaman yapıyoruz. Bugün de sizlere tavsiye ediyorum. Hadi hemen şimdi yapımına geçelim. Şimdi ocağımın yanındayım. Burada gördüğünüz gibi etlerim var. Burada sarımsak, soğan, kırmızı biber ve yeşil biber var. Burada tereyağı var. Burada da zeytinyağı var. Şimdi ben zeytinyağımı alacağım. Et yemeğimi azıcık şöyle dökeceğim. Şimdi zeytinyağımı koydum. Şöyle ocağımın altını da açtım. Şöyle ateşte etimi şöyle kavuruyorum. Şimdi şöyle tavamı bir kenara bırakıyorum. Bu şöyle tereyağından aldım. Şöyle içine ekledim. Şimdi ocağımın altını şöyle çok az kıstım. Şöyle verdim. Evet, bu kadar verdim. Gördüğünüz gibi şöyle tereyağım içinde eriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yağım kızdı. Şöyle etlerin içinde mis gibi kokular veriyor bana. Şimdi ben bunun ağzını şöyle kapak ile kapattım. Gördüğünüz gibi kapağım ile kapattım. Şimdi ben bunun ağzı kapalı bir şekilde biraz bekletiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sarımsak, soğan, sarımsağımı içine ekledim. Hiç kırmızı biber ve yeşil biber karıştırmıyorum içine. Onları biraz daha sonra ekleyeceğim. Şimdi kapağımın ağzını kapattım. Şöyle biraz sallıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda soğanlarım içinde ölüyor. Evet arkadaşlar, benim kapağım böyle biraz durdu. Şimdi ben bu kapağı alacağım. Şöyle benim burada mantarlarım var. Şöyle içine mantarlarımı. Evet arkadaşlar, şimdi yine kapağı kapattım. Şimdi ocağımın altını azıcık kıstım. Kısık ateşte ocağım şöyle duruyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki defa karıştırıyorum ben bunu. Ki etlerim, sarımsaklarım, soğanlarım, mantarlarım iyicene birbirlerine karışsın diye. Şöyle karıştırıyorum ki ne? Tüm malzemeleri içinde iyicene bir pişsin. Gördüğünüz gibi etlerim oldu bile. Şöyle etlerden nefis bir koku yayılıyor. Kekik, karabiber ve tuzum var. Şimdi bunları malzemelerimin içine ekliyorum. Bunları ekledim. Şimdi tenceremin kapağını kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi mantarlar suyunu salıp çekesiye kadar bekliyoruz. Şimdi sonradan biberlerimizi, yani kırmızı ve yeşil biberlerimizi atıyoruz. Onlar da ölüyor.
Evet arkadaşlar, benim mantarlarım suyunu çektim. Şöyle tencereye alacağım. Tavaya alacağım. Gördüğünüz gibi nefis ve lezzetli bir koku geliyor. Şimdi şöyle biberlerim var benim. Kırmızı ve yeşil biberim. Şöyle bunları içine atıyorum. İçlerine attım. Şimdi bunu şöyle alt üst ediyorum. Yani çevirme tekniği uyguluyorum. Gördüğünüz gibi çok enfes bir, leziz bir koku geliyor. İnsanın iştahını açıyor. Şöyle bir de çevirme tekniği uygulayayım. Şimdi yeniden tavamın kapağını kapattım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim şöyle kapağını da açtım. Benim et yemeğim oldu. Ben bir de bunun yanına pilav yaptım. Onunla birlikte yapıyorum. Pilav yapıyorum. Bu et yemeğiyle pilavım olduğunda hemen servis edeceğim. Ben buna bir yemek kaşığı daha tereyağı ekledim. Heyecan dorukta bu arada tat. Şu an son aşamam. Gerçekten etrafa nefis kokular yayılıyor. Gördüğünüz gibi son aşama. Şimdi ocağımın altını şöyle kapattım.
Şimdi şöyle tavamın ağzını kapatıyorum. Şimdi ben bunu biraz bekletiyorum. Sonra da hemen servise getiriyorum. Evet arkadaşlar, benim pilavım ile şöyle gördüğünüz gibi mantarlı, kırmızı biberli ve yeşil biberli ve etli yemeğim oldu. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Bu videonun da burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Afiyet olsun. Bay bay.